Bir de maalesef benim hoşlanmadığım bir konu iş yerinde duygusallık. İş yerinde duygusallığa yer yoktur arkadaşlar. Bu bir zayıflık göstergesidir. Biz insanız, tabii ki duygusallaşabiliriz. Hayatımızda birçok etkenler olabilir. Ama işe girdiğiniz andan itibaren, mesainiz başladığı andan itibaren duygusallığı kapının önünde bırakıyorsunuz. Duygusallık yaptığınızda, ağladığınızda, yüzünüz düştüğünde, gerildiğinizde bunlar size dezavantaj olarak geriye dönecektir. <clears throat> Bir de kararlı olmak. Bu benim en sevdiğim özelliklerden bir tanesidir. Ve hayatınızda, yaşamınızda da çok etkisi olacağını düşünüyorum. Bir şeyde kararlı, arzulu ve deneye deneye giderseniz ve bunu karşınıza hissettirirseniz o mutlaka sizin olacaktır ve bundan asla vazgeçmeyin. Bunu kişisel yaşamınızda da devam ettirebilirsiniz. Benim şu anlık önerebileceklerim bu kadar. Edindiğim tecrübeler doğrultusunda ve eğittiğim stajyerler doğrultusunda bunu yapıyorum. Sizin farklı önerileriniz, merak ettiğiniz bir durumlar varsa yorumlara yazabilirsiniz.